E, kitabın ərsəyə gəlməsində əməyi olan e, Sayın Doğan Kasadolu'nu dəvət edirik. Doğan bəy, buyurun. Sonra Jalə xanım danışacaq. Sonra kimin ürək, ürək istəsə söz demək, yenə də e, burada danışaq. Buyurun Doğan bəy.
Sevgili gençler, sayın hanımefendiler, beyefendiler, bu mutlu günde beni davet ettiniz. Sizlere minnettarım, çok teşekkür ederim. Müsaadenizle bir iki dakikanızı almak istiyorum. E, hasbelkader Sayın Hikmet Bey'le bir vesileyle tanışmıştık. E, bendeniz Yahudi dinine mensubum ve bir büroda bir hanımefendinin daveti üzerine bulunurken ben e, bizim dinen liderimiz hanımlardır. Dolayısıyla benim hanımlarla tabiatıyla diyaloğum çok farklı. Ve ben hani hanımefendiyle görüşürken içeride Hikmet Bey diye bir şahıs var, bir tanıştırayım sana dedi. Ben dedim fazla erkeklerle görüşmüyorum. Hani hanım olsa tanışayım da çok beyefendi bir adam, çok seveceksin dedi. Hakikaten o gün bugün her hafta telefonlaşıyoruz. Allah ömür versin. Çok beyefendi, çok nadir, çok dürüst ve düzgün bir kardeşimiz. Şimdi efendim ben tabii konuya farklı yaklaşmak istiyorum. Ressamımız, medar iftiharımız tabiatıyla az önce bir mevzu oldu e, filmde. E, bir şahıs dedi ki al resmi götür sonra ödersin. İşte bu Azerbaycan kültürünün yapısının bir karakteridir. Ben büyük gurur ve mutluluk duyuyorum sizleri bir arada olmaktan. Efendim e, tek millet iki devlet, tek millet yedi devlet doğrudur ama her bölgenin, her yörenin kendine has bir karakteri var. Guba'da şu anda bir Yahudi gencin heykeli duruyor. Neden? Tankçı bir önceki savaşta vefat etmiş. Yahudilikte şey, şehadet yok.
Hocam Bakü'də də var. Bakü'də Albert Agarov.
Evet, evet. Albert. Evet. Şimdi efendim bu oranın Yahudileriyle Müslümanları bila tefrikü cinsü mezhep hep bir arada aynı vatan için çarpışmışlar ve bayrağı dik tutmuşlardır. Ben işte buna gönül veriyorum. Bu güzelliğe gönül veriyorum. Ben bugün Filistin'de söylemesi ayıp ama söylemem gerekiyor. Yaptığımız faaliyetler mertebesinde dört tane evlat okutuyoruz. Ve bunu ben yapıyorum. Neden? Orada da böyle bir barış olsun. Orada da Müslümanlar Yahudilerle eşit şartlarda ileriye dönük, müreffeh, güzel bir ülke, güzel bir topluluk yaratsınlar. Ben onun gayreti içerisindeyim. Ha bu yol çok zor bir yol. Dikenli, taşlı, Engebeli bir yol. Ama bunu yürümek zorundayız. Dolayısıyla benim şu anda çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Başta Sayın Hikmet abimiz olmak üzere Sayın Jale Hanım'la da çok çalışmalarımız oldu. Ben de gayret sarf ettim. İşte randevular yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Yani böyle bir mutluluğu yaşayacağımı da düşünememiştim açıkçası. Biz sadece hizmet için yaptık, koştuk, gittik, geldik. Hamdolsun bu güzel eserler vücuda geldi. Böyle bir videomuz var, filmimiz var. Güzel bir kitabımız da oluştu. Ne mutlu bizlere. İnşallah Azerbaycan milletiyle, devletiyle hep beraber bu güzel yollarda yürüyeceğiz ve Filistin'de de bütün Müslüman ülkelerde de barışı sağlamak için, ama ömrümüz vefa eder etmez, o ayrı bir olay. Ama bu konuda hep beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ne mutlu bizlere, bu güzel topluluğa hepinize sağlık diliyorum, başarı diliyorum. Ne mutlu bizlere tekrar. Sağ olun, var olun efendim.
Teşekkür ederim. Var olun. Doğan Bey.